Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Steal a Brainrot oynuyoruz. Hiç ben size göstermemiştim. Ama yani çünkü uzun zamandır da video çekmiyorum. Çünkü yani bir sıkıntı oluştu ve olmadı. Burada benim çok iyi bir hesabım var Steal a Brainrot'ta. Böyle. Şöyle göstereyim. Tek elimle oynayacağım çünkü bir yandan telefonu tutuyorum. Base'imi göstereyim. W R L şöyle.
Lucky Rot.
Los işte Los Kürekler öyle diyeyim. Çok okuyamıyorum. Lucky Block geldi. Six Seven Christmas yüz milyon veriyor. Bunu fuse'e koymak için saklıyorum. Burada bir fuse e, Six Seven'ımız daha var.
Lucky Rot.
Ya bu Lucky Rot'lar ne oluyor ya? Bir saniye. Arkadaşlar ikisi de Brain Rot God. Şu var. Yeni Toxic Event. Bugün adminde olacak. Belki onun da videosunu çekerim. Şöyle Cikletera var. seksen dört milyon verdiği için saklıyorum. Cookie Pot'ı Ketupat'a gelmişti.
Grande Lucky Rot.
A Grande Lucky Rot geldi. Hadi inşallah Secret'tır. Secret ya. Yes. Yerim var.
Grande Lucky Rot.
Tek elle oynadığım için çok birazcık şey oluyor. Öyle Cookie Pot, Ketupat çıkmıştı oradan. Bunu Fuse'dan yaptım. Rainbow çıktı. Keşke Rainbow değil de sade çıksaydı da çok fena veriyor. Bunu yaptım. Kıydım. Çok uğraşmıştım. Cikleterine zar zor çıktı. Bir de Elf Elf çıktı.
Lucky Rot.
Ya bak başlayacağım ya. Tamam iyi de. Artık bu arada Fortnite'da Lamarot etkinliği de geliyor. Şeyle bununla beraber. Şimdi üst katta efsaneler var. Üst katı tamam. Şimdi şöyle tutayım. Uy. Ay, ay, ay görmeyin oraya ilk önce. Şöyle bakalım. Burada yes my hotspot var Allah. Los Bros'u şey için aldım.
Burada bir six seven'ımız var. yüz on milyon. Tronos Truzo dört bin. Viorel bir tane daha. Tamam, dön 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 dön. Aa.
Lucky Rot.
Tamam, şurada da Jolly Grande var. Yani da Christmas kombinasyon ve dı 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 dı. beş yüz milyon veriyor. Bir saniye. Lucky Rot'a bakmam lazım. Secret. Çilençili geldi. Koş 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 koş. Yerim yoktu ve son anda.
Lama Rot.
Huh. Yerim yoktu. Los Bros'u sattım. Orada ee, küçücük bir şey vardı. Kesinlikle küçücük. O kesinlikle Dragon işte Kameloni değildi. Kesinlikle değildi. Kesinlikle. Du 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 du. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor? Admin de yoldan geldi. Bunu da aldım kaptım. Ya ben Zengo'yum Zengo. beş yüz milyon veriyor saniyede. İndeksi göstereyim. Uuu, indeks. Ve bastım. Tamam, burada full. Bir saniye. Nasıl gidiliyordu ya? Heh, böyle. Böyle. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? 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 Hiç bilinmedik şeyler. Çay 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 çay. Hemen Lucky Rot'a koşayım, hadi hadi. Çok hareket edemiyorum ya. Brain Rot God. Tekrar bakalım, devam edelim. Böyle. Bunun bana aquası çıktığı için Hmm, böyle. Devam edeyim. Ketupat. Cookie pot zaten öyle yapılıyor. Spagetti. Bu kadar. Bir de dragon var da. Ya bu kombinasyona bak ya. Şunlara bak. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Skibidi tuvalet. Oyunumuzdaki ilk goat. Skibidi tuvalet. Ya. Belki akşam yine çekerim arkadaşlar. Büyük ihtimalle şimdi kayıtı kapatacağım. Çünkü çok zor oluyor. Akşam düzene kurarım. Şimdi füze. Yeni şeyler eklendi. Normal Ciklet'e mesela. Böyle. Akşam o zaman. Akşam on ikide atacağım. Büyük ihtimalle yarına video yüklenir. O zaman görüşürüz.